Üstümdeki lanetle seviyorum seni. Yakama yapışan özlemin yılışık haliyle sokuluyor koynuma. Haddimden fazla özlüyorum bu aralar. Haddim olmayarak ölüyorum galiba. Biraz derin kaçtı adın sol koluma. Toplar damarlarım toplayamaz oldu ardından kalan düşperest sancıları. Yani işin özü, özlediğim kadar özlenmediğimi biliyorum. Sadece yokluğun her gece gibi bu gecede jiletten yana bileklerime oturuyor kimsesizliğin. Yalnız bu gece diğerlerinden başka. Lanetin kokusu teli duvağıyla sinmiş avucuma. Yoksun. Lanet gitgide benliğime dolanıyor. Unutamıyorum. Kapı eşiğinde unuttuğun vedalara sığınıyorum. Sığınaklar açtığın yüreğime, konakladığın düşlerime, kuru bir elveda bırakıp pimini çekiyorsun ayrılığın. Çiğneyip geçtiğin hatıralar canlanıyor düşümde. Bir düşüş daha sergileniyor gözlerimden. Ritmik sancılara sarılıyorum. Lanet, her gece olduğu gibi bu gecede bozuk plak gibi aynı senfoniden ses veriyor duvarlara. Bu gece, ah bu gece, gözyaşı damarlarıma sığmadı varlığın. Sağanak sağanak yağdım isimsiz mektuplarına. Duruldum buram buram. Koktu hasretin mürekkep tadında. Sustum, susarak döküldüm saman sarısı kağıtlara. Allah bilir, sen şimdi, sen şimdi kimin düşünde sabahlıyorsun? Kime canım diyorsun? Canını kimlere adıyorsun? Saçlarındaki kırıkları kimler saklıyor? Sahi sen hiç yaşadın mı beni? Yanımdayken de böyle düşman mıydın bana? Susmazdın sen böyle ölmüş gibi. Söyle, var etmiş miydin beni hayallerinde? Belki sen de bilmiyorsun ama Allah bilir. Dediğin gibi, denildiği gibi ben hala derme çatma hayaller peşinde. Yarını düşkünlere adanmış kimsesizler sokağında. Eşkaline ömrünü adadım. Belki görürüm bir an, belki nefesin dokunur sesime diye bekledim. Aşkın laneti eksilmedi bir gün olsun yakamdan.
Borç oldu boynuma, sindi bütün vücuduma. Sevemedim kimseyi, bakamadım kimseye sana baktığım gibi. Bir başkasının ellerini tuttum fakat ısıtamadım. Sevemedim sen gibi, sevemedim sen gibi. Allah biliyor işte. Sensizliği de, sessizliği de, sana haykırarak sustuğum, senin duymadığın gecelerimi Allah biliyor. Sen duymasan da olur. Duyma artık. Sağırlık, sensizlikte bir başka yakıştı eşkaline. Duyma artık. Sağırlık, sensizlikte bir başka yakıştı eşkaline. Duyma artık. Duyma artık.